Kızılcık Şerbeti dizisinden herkese selam dostlarım. Mary ile Abdullah'ın evlenmesini istiyorsanız videomuza like atalım. Pembe artık acınacak duruma geldi. Ama yaptıkları hala hoş değil. Her şeyi kötü algılıyor. Alev'e de aynı şeyi yapmıştı ve ilişkinin başlamasına sebep olmuştu. Abdullah zaten kafada bitirdi Pembe'yi. Ben de böyle giderse amacına ulaşamayacak, kocasız kalacak. Görkem artık diziden ayrılacak. Durum o kıvama geldi. Fatih'le Doğa tekrardan birleşiyor. Görkem'in bebeği düşük olunca. Fatih için gün doğacak. Görkem'i tek kalemde boşayacak. Fatih artık Doğa ve kızı için elinden geleni yapacak. Bu Fatih için son şans. Görkem ortadan kalkınca Pembe başka birini bulmadan hemen Doğa'yla tekrar evlenmesi gerekiyor. Siz de Fatih ve Doğa'nın tekrardan evlenmesini ve farklı evde yaşamasını istiyorsanız videomuza like atabilirsiniz. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmayın.